Evet, şimdi burada Burp Suite yardımıyla aldığımız dosyaları inceleyeceğiz arkadaşlar ve bize bir faydası var mı? Bunları kullanarak kendi kullanıcımızı kaydedebilir miyiz? Ona bakacağız. Şimdi main'den başlıyorum araştırmaya. Ne arıyorduk? Register arıyorduk arkadaşlar. Buraya geleceğim ve e, Ctrl F'ye basacağım arkadaşlar. Find'ı çıkartacak bana. Öncelikle register diye aratmaya başlıyorum ve bana birçok sonuç çıkartacak. Ctrl F ile devam ediyorum bulmaya. E, aradıkça. Bakın, register user diye bir fonksiyon buldum. Zaten aradığımız şey bu. Şimdi nasıl kullanıcıyı kaydediyor? Yani ne yapmış? Burada aslında fonksiyonu biz main JavaScript içerisinde görebiliyoruz. Yani adam frontend'den kaldırmış. Burada kullanıcı göremiyor. Register'a girince kapatmış. Ama aslında arkada bir fonksiyon çalışıyor. Ve e, burada tam olarak nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Örneğin content type e, application JSON olarak yollarsan diyor, users register'ın içine girip bunu yollarsan diyor, ben alırım diyor. Çok güzel. Öncelikle şu user register çalışıyor mu bir ona bakalım. Belki hiç uğraşmak zorunda kalmayabiliriz diye düşünüyorum. Ve e, web siteme geliyorum. Bulduğum users register e, klasörüne girmeye çalışıyorum. Ama giremiyor. dört yüz dört diyor, bulunamadı diyor. Tamam. Olsun. Sonra burada araştırmaya devam ediyorum. Şunu tam ekran haline getireyim. Şimdi tabii ki JavaScript bilmiyorsanız, ki ben de esas JavaScript uzmanlık alanım değil ama en azından e, Java, Python vesaire bildiğim için buradaki yazılanların ne manaya geldiğini anlayabiliyorum. E, burada biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir programlama bilmiyorsanız diyeyim. Burada diyor ki ben content type application JSON olarak şu siteye yollarsam bir fonksiyon çalıştıracağım. Ve bu register user fonksiyonunu da e, iyice araştırmamız gerekiyor. O yüzden register'a devam ediyorum ve e, bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, aşağı indikçe bir şeyler karşımıza çıkmaya başladı. Ve şurada gördüğünüz gibi bir register submit diye bir şey gördük. Yani bir kişi register submit ederse, register'a basarsa şurada bir constructor görüyoruz aslında.
Burada constructor içerisinde hangi parametrelerin kullanıldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Eğer programlama ile ilginiz varsa zaten ne dediğimi anladınız. Hani bir sınıftan, bir class'tan instance oluşturmak gibi düşünün. O constructor içerisine init fonksiyonuna verdiğiniz her şey burada instance'ın attribute'larına yazılıyor. Ama eğer bilmiyorsanız da şu manaya geliyor. Bir insan evladı buraya register olurken, kayıt olurken isim, e-mail, kullanıcı adı ve şifre vermek zorunda. Şimdi ben tabii ki hemen şunu düşünüyorum. Sen e, burada JavaScript kodları çalıştığına göre burada sen register'ı disable etsen de buradan register deyince bulamasak da ben eğer gidip Burp'ten veya başka bir e, tool'dan bu get veya post metodunu, ki post metodu olacak, post metodunu sana manuel olarak yollarsam kabul edecek misin ey Bulldog diye düşünüyorum. Tabii ki kabul edecek arkadaşlar ve e, bu Bulldog'un da en büyük açığı aslında zaten bu. Şimdi bunu yapmanın birkaç tane yolu var. Nedir yolları? Öncelikle herhangi bir sayfaya geldiğimizde, şu tam ekran yapınca kilitlenmeye başladı. Şöyle yapalım. Şu arkadakileri de kapatalım. İyice ekran kalabalığı oluşturmasın. Hatta sadece main text'imiz açık kalsın. Çünkü zaten main text'in içinde aradığımız bilgileri bulduk diyebilirim. Şöyle küçültüyorum. Bir şekilde herhangi bir sayfaya geldiğimizde burada bakın metodlar var ve burada hem request'leri hem response'ları görebiliyoruz. Biz get metoduyla genelde bilgileri aldığımız, post metodlarıyla genelde bilgileri submit ettiğimiz işlemler yapıyoruz. Burada e, request'lerin nasıl yollandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu birazdan yapacağım işlemi yapabilmeniz için nasıl request yazıldığını bilmeniz gerekiyor. Ki aslında bunu yazmak e, biraz zor. Nasıl zor? Eğer daha önce hiç yapmadıysanız gerçekten e, sizin için zor olabilir. Bunun için Burp Suite'de bazı araçlarımız var. Örneğin Intruder, örneğin Repeater. Herhangi bir buradan bulduğunuz paketi alıp, işte örneğin get paketini, e, şuradaki main'i alayım. Get paketini alıp sağ tıklayıp send to repeater derseniz ve repeater'a gelirseniz burada herhangi bir request oluşturup Yollayıp cevabını görebiliyorsunuz. Fakat eğer daha önceden herhangi bir request oluşturmadıysanız e, bu sizin için zor olabilir. Ve ben burayı yazsam da belki de e, anlamayabilirsiniz. O yüzden daha anlaşılır bir şekilde yapacağım bunu ve curl metodunu kullanacağım. Curl metodu ne arkadaşlar? Buraya bir request yazdığınızda zaten eğer sağ tıklarsanız bakın burada bir yerde, evet, copy as curl command diye bir şey görürsünüz. Curl bizim terminalde yazdığımız bir komut aslında. O yüzden yeni bir terminal açıyorum. Ve Burp Suite'de nasıl response ve request e, işlemlerini görebiliyorsak curl'ü kullanarak direkt terminalimden de bu requestlerimi yapabiliyorum. Dediğim gibi Burp'ten de yapabiliriz. Fakat Burp'ten yapmak bence daha kafa karıştırıcı olduğu için buradan yapacağım. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle post mu yoksa get mi onu belirtiyoruz. Bizim yapacağımız işlem post. Ondan sonra hangi web sitesine karşı e, bu post işlemini yapacağımızı söyleyeceğiz. O da users register. Şunun aynısı. O yüzden direkt bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Ve terminalime geri dönüyorum. Ee, öncelikle şöyle tek tırnaklı bir string açacağım. Tek tırnak açacağım. Ve buraya kopyaladığım şeyi yapıştıracağım. Ondan sonra tekrar tek tırnağı kapatacağım. Ondan sonra biz ne görmüştük main içerisinde? Content type görmüştük. Header deniyor arkadaşlar buna da. Bu header'ı belirtmem lazım. Hatırlarsanız eğer şöyle yukarılara çıkıp yine register'ı bulabilirsek burada header'ımızda e, content type'ımız application JSON olarak bize belirtilmişti. Birebir bunu burada belirtmem gerekiyor. Onun için yine tek tırnak açıyorum. Content tire type yazıyorum. Birebir aynı olması lazım arkadaşlar. Burada gördüğümüz yazım tipinin ve burada yazdığım şeylerin. Ondan sonra iki nokta üst üste koyup bir boşluk bırakıyorum. Diyorum ki application slash JSON diyorum ve tek tırnağı kapatıyorum. En sonunda da alacağımız parametreleri D ile yazıyoruz. Bunu da bir JSON formatında yollayacağım. Şöyle e, bir işaret yapıyorum. Süslü parantez arkadaşlar. Öncelikle name'i yollayacağım. Name'im şöyle iki nokta üst üste koyayım derken kodu bozdum. Yanlışlıkla enter'a bastım. Kontrol C yapıyorum. Şöyle kaldığım yerden yazmaya devam edeyim arkadaşlar. Name'im iki nokta üst üste Ee, ne olsun? İşte örneğin Atıl Samancıoğlu olsun. Atıl Sam yazıyorum sadece. Ondan sonra bir tane virgül koyuyorum. Kullanıcı adım olacak arkadaşlar. Username iki nokta üst üste tekrar e, açıyorum. Çift tırnak bu sefer. Yine Atıl Samancıoğlu yazıyorum. Ondan sonra bir virgül koyuyorum. Tekrar tırnak açıyorum. Şifreyi yazacağım. Password diyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Yine Atıl Samancıoğlu diyorum. Kar- karmaşıklaştırmamak için arkadaşlar bir virgül daha koyuyorum. En sonuncusu da neydi? E-mail'dı. E-mail yazıyorum. Onu da tırnakla kapatıp açıyorum ve diyorum ki örneğin atılsam at gmail nokta com deyip tırnağı kapatıyorum. Süslü parantezi kapatıyorum ve tek tırnağı kapatıyorum. Ne yaptık arkadaşlar? Curl dedik. Post metodunu kullan dedik. Git kardeşim bu user register'a manuel bir şekilde bir request yolla dedik. Header'ında content type'ım application JSON olarak gözüksün dedik ve e, isim, kullanıcı adı, şifre ve e-mail parametrelerini ver dedik. Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi bana diyor ki başarılı oldu. Mesajımızda kullanıcı artık registered. Çok güzel. Böylece manuel bir şekilde ben burada register'da kapalı olmasına rağmen yeni bir kullanıcı oluşturmayı başardım. Şimdi bir sonraki derste bunu nasıl manipüle edeceğiz ona bakalım.